Ensarioğlu, bazen bilip söylemememiz gereken şeyler var. Çünkü aile de bizim dostlarımız. Bu meseleleri, siyaseti bu işlere bulaştırmamak lazım telkininde bulunuşuyla zaten hafızalara kazınmıştı. Olayda sadece bu da değil, arama kurtarma çalışmalarının yetersizliğiyle kurumların zayıflığı çarpıcı bir biçimde göz önüne çıkmıştı. Üzerinden gözler çekildiği için rahatlayan iktidar, bu sefer tam tersi bir noktadaydı. Sorular artıyor, yanıtlar tatmin etmiyordu. İbre tamamen iktidara dönmüştü. Hal böyle olunca Ankara ile televizyon kanallarının yöneticileri arasında bir telefon trafiği kaçınılmazdı. Patronların ensesindeyiz İletişim Emekçileri Dayanışma Ağı'nın X platformunda oluşturulan sohbet odası etkinliğinde söz alan gazeteci Canan Kaya olayın ayrıntılarını şöyle anlattı. Tüm televizyon yayıncılarına Ankara'dan artık Narin Güran haberlerini şu sınırlar içinde işleyin talimatı geldi. Biz bu olayla Türkiye'de medyanın ana akım başta olmak üzere nedenli kontrol altında tutulduğunu, bizim sadece etrafımıza örülen duvarları aşmak adına gazetecilik yapmaya çalıştığımızı gördük. Aynı gün İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Narin cinayetini soran gazetecilere eliyle sus işareti yaptı. Günlerce her boyutuyla ve ayrıntılarıyla işlenen cinayet köydeki aşiret, devlet, siyasi ilişkiler üçgenin konuşulmaya başlamasıyla sessizliğe gömülmüş oldu. Laikliğin unutulmasının sonuçları da, sapkın bir ailenin suçları yımış gibi örtülmeye çalışıldı. Bu da bizzat devlet eliyle oldu.
Narin Güran cinayeti son dakika gelişmesi. Güran ailesi 8 yaşındaki Narin'i öldürmek için ince ince plan yapmış. İşte detaylar. Narin Güran cinayeti soruşturmasında son dakika gelişmesi. Narin'in cansız bedeninden alınan 91 numunenin incelemesi tamamlandı. Ne yazık ki bu numunelerden de doku ya da DNA örneği bulunamadı. Narin'in katiline giden yollar tek tek tıkanırken, cinayetin de ne kadar profesyonelce işlendiği de bir kez daha anlaşıldı. İşte Narin Güran cinayetinde son dakika gelişmeleri. 8 yaşındaki Narin Güran'ın katledilmesine ilişkin soruşturma devam ediyor. Küçük çocuğun öldürülmesinin üstünden günler geçti ancak hala Narin'i kim öldürdü sorusuna bir yanıt bulunamadı. Katili bulmak için gözler Adli Tıp Kurumu'na çevrilmişti. Narin'in cansız bedeninden alınan 91 farklı numunenin incelemesi adli tıpta tamamlandı. Ancak sonuç yine hayal kırıklığı oldu. Narin Güran, Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinden 21 Ağustos tarihinde kaybolmuş ve arama çalışmalarının 19. gününde de cansız bedeni bulunmuştu. Narin'in ölümü tüm Türkiye'yi yasa boğarken bir yandan da Adli Tıp Kurumu'ndan çıkacak sonuç bekleniyordu. Narin'in cansız bedeninden alınan 91 örnek incelendi. Ancak yapılan incelemelerde herhangi bir farklı DNA ya da doku bulunamadı. Sözcüden derlenen habere göre,